Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft tuzaklar ve icatları şey yapacağız. Hemen anlatayım ben size. Keeper var, salak gibi. Boş verin ya. Şöyle gel. Git bakalım. Heh. Şimdi hemen başlıyorum. Bir sürü icat, bunların hepsini yapacağım. Hızlı başlayayım. Bu böyle arkadaşınız geliyor, tuzak. Böyle çekin diyeceksiniz. Bir çekecek aşağıya geberme. Lav da koyabilirsiniz istediğinizi koyup. Yapılımı çok kolay. Şalteri alıyorsunuz. Ama dokunacağı yere, yani şey değil. Hemen dokunsun oraya. O kadar yakına değil yani. O şalteri alıyorsunuz, aşağıdan gidiyorsunuz. Buraya bir istediğiniz yere kızıltaş yenileyicisi. Oradan yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Yapışkan pistonu oraya koyuyorsunuz. Şalteri açık bırakıyorsunuz ki bu açılsın. Ondan sonra bu kadar. Açılsın, açık bırakın. Burayı gizleyin. İsterseniz buraya da yapabilirsiniz. Böyle açık olsun böyle. Buraya çekince gitsin, gebersin. Buraya da aynısını yapabilirsiniz. Hangi yol diye böyle. 12 suya, 12'yi böyle. Ya o beleş diamond. Bu kumla çalışıyor. Kum. Kum. 8, 7 yapın. Yapımını göstereceğim. Kumla bağlıyorsunuz. <coughs> Devam. Buraya da böyle bunu yapışkan pistonla koyuyorsunuz. Arkaya böyle meşale. Ondan sonra bunları arkasına böyle meşalenin arkalarına bir neydi lan bu? Bir kızıltaş yineleyicisi, bir kızıltaş, bir kızıltaş yineleyicisi, bir kızıltaş, bir kızıltaş yineleyicisi. Kaç tane koyarsınız böyle sıra sıra koyuyorsunuz. Ondan sonra hepsinden böyle sıra sıra kızıltaş koyup buraya da kızıltaş böyle uzasın diye ne yaptı lan? Yaratık açtı galiba. Hah, böyle örnek böyle geliyorsunuz. Buraya da aynısını yapıyorsunuz. Bunlar sönüyor. Ben 3 tane yaptım. 3 tane en iyisidir bence. Buraya koy 3 tane. Havaya da bir tane şöyle. Bitti. <laughs> Bu kadar. Hemen öbürsüne geçeyim. Burası evimiz. Şans makinesi. Şans makinesi şöyle çalışıyor.
Buradan girmeyelim. Şuradan girelim. Şalteri bağlıyorsunuz. Şalteri koyuyorsunuz yakın bir yere, istediğiniz yere. Ondan sonra buradan buraya şey koyup kızıltaş yineleyicisi koyup buraya yapıyorsunuz. İçine malzemeler koyuyorsunuz. Ve huni mi ne? Onu koyuyorsunuz. Böyle şöyle bir şekilde göstereyim bir dakika. Şöyle bir şekilde şöyle koyuyorsunuz. Yani alt alt. Böyle. Nasıl sandığın tam aşağısı değil. Böyle tam bu hizada koyuyorsunuz. Ondan sonra etrafını kapatın. Eşyalar gidebilir. Bu da damlalık olsun. Atıyor işte. Bu kadar basit. Sandığa geliyor. Huni desteğiyle. Dunk Tank. Hemen anlatmayayım size. Dunk Tank hatırlamışsınızdır. Top atıyorsunuz. Bir şey geliyor. Ondan sonra arkadaşınız düşüyor. Bu nasıl çalışıyor? Bunu öğrettim zaten. Buna geçeceğim hemen. Bunu açmışım. Yapımını yapayım. Göstermeyeyim. Düğmeyi koyun. Şöyle bir şey yapın. Bu tarafa gelecek şekilde, yani hangi tarafa isterseniz. Şöyle ilerletin. Ve ben yapmayayım. Burayı yapışkan piston koyun. Yanına da meşale koyun. Yapışkan piston. Şöyle. Burayı kırın. Şöyle koyun. 8. Şöyle meşale koyun. Böyle kalsın. Kapı koyarsınız buraya. Ondan sonra bunu yanlış yaptım. Buraya kızıl taş koyun. Kızıl taş, kızıl taş. 7. Böyle koyun. Tam böyle hizada gerisine. Böyle. Ondan sonra 1, 2, 3, onu böyle uzatın. Buraya düğmeyi koyun. Şöyle yapıp şöyle. Buraya düğmeyi koyun. Buraya yineleyici koyun. Şu şekilde. Şu şekilde. Böyle gidecek ya. İstediğiniz yere yapabilirsiniz. Kızıltaşı da uzatıp böyle yapabilirsiniz. Böyle yaptım. Yapımı öyle işte. O kadar yani. Başka şu kapı kutusu böyle bir şekilde koyuyorsunuz. Şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu. O da yaratıklar çıkamıyor. Bunu öğretmiştim. İçinde TNT var. Bu da böyle ödüllü bir şey böyle. Yay, hedef tahtası. Bunu böyle getiriyor. Böyle bir yer kulübe yapıyorsunuz. Aşağıya gidecek.
Burada en iyisi diamond elmas koyun. Ondan sonra gidiyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Böyle dolaştı. Git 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 git. Bunu bırakın burada. Böyle yapın. Hedef tahtasını yapın ilk önce. Hedef tahtasını şöyle tam ortası olacak şekilde bağlıyorsunuz. Şöyle kapatabilirsiniz. Altından gidebilir. Altından gidiyorsunuz. Böyle koyun. Yani kız vurduğunu anlamak için böyle yapışkan piston koyun. Böyle yukarı çıksın. Buraya yenileyici koymanıza gerek yok. Da yetişsin diye şöyle koyunuz. Şöyle ama. Buraya böyle koyarsınız. Kalkmaz ya da başka bir sonucu var. Ben böyle yaptım. Gidiyorsunuz. Ona bağlıyorsunuz. Vurduğunda hem oradan kalkıyor hem de buraya diamond düşüyor. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere öbürkü bölümde.